Bir Konuşsak'tan herkese merhaba.
Bizim okulda herkesin birbirine sorduğu ilk şey şudur.
Yani ne yaparım, ben kimim?
Ve şu an aklıma gelen avantaj...
Benim de en çok merak ettiğim noktanın bu olması şaşırtıcı.
<laughs> Aynen, hani nasıl tanışıyorsunuz insanlarla?
Yani beni Boğaziçi Edebiyat diye çağırmaya başladı.
iki bin yirmi bir tercih dönemi başladı ve üniversite tercih dönemi başladığı için de birçok öğrencinin kafasının karışık olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de size bir tercih sohbeti yapmaya karar verdik. Ee, Gülnihal'le başlayalım istiyorum. Gülnihal İstanbul Hukuk'tan bu sene mezun olmak üzere. Ve Gülnihal, yani böyle bir dört sene öncesine gittiğini düşün. Tercih dönemin nasıldı? Nasıl İstanbul Hukuk'a karar verdin? Başka nereleri yazmıştın?
Ben tek tercih yaptım. Çok emindim kararımdan. Başka hiçbir şey düşünmüyordum. Ne başka bir üniversite ne başka bir bölüm. Ailem hep İstanbul Üniversitesi mezunu. O yüzden İstanbul Üniversitesi'ni seçmemde büyük bir etkisi vardı. Mekanı çok seviyorum. Çok köklü bir okul. O yüzden seçerken gerçekten aklımda hiç böyle bir e, tereddüt, herhangi bir böyle çekince yoktu. Hukuk da aynı şekilde. Seçerken e, etrafa sormuştum. Bu bana uygun bir bölüm mü?
Hı hı.
Sizce ben nasıl yaparım? İstişare çok önemli bölüm seçerken. Yani hepiniz bana katılacaksınızdır. Olabildiğince çok insanla konuşmalı. Nasıl bölüm okunuyor, içeriği ne? Çünkü dışarıdan bunu görmek çok zor oluyor.
Ayşe, seninki nasıldı?
Ee, benimkine az çok biraz aşinasın Afifeciğim. Aynı liseden mezun olduğumuz için.
Aşinayım, evet.
Ben son seneye kadar, hatta son senenin Kasım ayına kadar falan hiçbir fikrim yoktu. Yani ne yaparım, ben kimim, neler, nelere yatkınım.
Sadece ders çalışma.
Evet.
Aynen.
En çok ben, benim için önemli olan faktör neyden zevk aldığım, neyi yaparken e, bana zul gelmeyecek, külfet gelmeyecek oydu herhalde. Onu düşündüm. Ve böyle bayağı bir konuştuk sizinle. Ben böyle sürekli gelip sizi darladım. Ya ilk başta ben bu arada ne okuduğumu söylemedim. Boğaziçi Üniversitesi'nde Türk Dili Edebiyatı okuyorum. Tarih bölümüyle çap yapıyorum. Üçüncü sınıfı bitirdim şu anda. Dörde geçtim ama son sınıfa geçtim diyemiyorum. Uzayabilir çünkü. Şöyle oldu benim Boğaziçi Edebiyatı kazanmama beni ikna eden, kazanabileceğimi beni inandıran dershanedeki edebiyat hocam Ahmet Günüç'e <laughs> buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Hı.
Bayağı böyle beni inandırdı ve beni ben bu acaba mı dediğim anda beni her gördüğü yerde beni Boğaziçi Edebiyat diye çağırmaya başladı. <laughs> Ve çok hoşuma gitti bu fikir benim. Ben dedim ki yani şöyle şu yüzden hiç inanamıyordum. Yani ben Boğaziçi'ni kazanamam herhalde. Edebiyat okusam çok iyi olur ama e, hani nerede okuyacağım ve çıkınca ne olacağım?
Hı hı.
E, ve bana başka ne katacak aslında? Biraz oydu. Yani bu, burada şey demek çok yanlış. Hani Boğaziçi'nden başka yerde edebiyat okunmaz gibi bir tutum değil asla ama hangi okulda hangi bölümü okuduğunuz çok önemli olduğu için yani sadece okulda değil sadece bölümde değil. İkisi bir arada o okulda o bölüm nasıl okutuluyor bu çok önemli olduğu için. Onun üzerine düşünmüştüm. Buna inandıktan sonra da artık tek tercih, tek seçenek Boğaziçi Edebiyat, B planım yoktu. Tarihte neden olmasındı bir kenarda tarihte ilgim var ama hiçbir zaman ilk tercihim olmayacaktı yani.
E, ve öyle oldu ve e, Gülnihal'in de dediği gibi istişareye çok önem verdim. Yani e, bir, bir kere bunu böyle bir aklıma yatırdım ya. Eve gittim, ailemle konuştum, geldim sizinle konuştum, başka arkadaşlarımla konuştum. Kendimi orada hayal etmeye çalıştım. Yani Boğaziçi'ndeyim ve edebiyat okuyorum. Ben bir ede- Türk Dili ve Edebiyatı okurken ben nasıl olurum acaba? Bana yakışır mı? Yani yakışır mıdan kastım benim günlük hayatımda bana zevk katar mı ve beni bir yere getirir mi? Bunu düşündüm. Ve bu şekilde karar verdim.
Hı hı. Neden edebiyat, tarih değil de mesela veyahut da başka sözel bir bölüm değil?
Neden edebiyat? Tamamen çok daha ondan keyif aldığım için bu kadar.
Hmm.
Yani tarih evet olur. Tarihe gerçekten ilgim var ama yani edebiyat kadar değil.
Hı hı.
Yani edebiyatı yani yaparken kendimi edebiyatta düşündüğüm ki kadar heyecanlandırmadığı için beni.
Hmm.
Tamamen duygusal yani.
O heyecanı tercih döneminde hissetmiştin yani.
Hissettim tabii ki ya. Onu düşündükçe, hayal ettikçe tabii ki hissettim.
Hmm. Evet. Yani elhamdülillah sevdiğimiz bölümlerde okuyoruz gibi. Ben de Galatasaray'da sosyoloji okuyorum ve hani böyle şey, e, sosyoloji çok çok eskiden beri istediğim bir bölümde. Gülnihal'le eskiden beri tanışıyoruz. Şey, Ayşe Betül'le eskiden beri tanışıyoruz. Hani sosyoloji dokuzuncu sınıftan beri ben yani sosyoloji, psikolojim bazen böyle gidip geliyordum ama hani sosyoloji evet. Çünkü niye? Okumayı çok seviyorum. Bir şeyler yazmayı çok seviyorum. En çok da şey diyordum yani sosyoloji niye seçtim diye böyle insanlar sorduğunda. Hani insan hikayesini çok seviyorum.
Toplumu gözetlemeyi çok seviyorsun.
Gözlemlemeyi çok seviyorum. Geçen e, ortaokul yıllığımı okuyorum. Orada bir tane arkadaş bana yazmış ki işte çok tatlı bir kızsın ama çok gözlemliyorsun ya.
Ama ortaokuldan beri.
<laughs> Aynen sekizinci sınıf yıllığında yazmış kız bunu.
İnanmıyorum. O kıza ben tebriklerimi iletiyorum burada.
Aynen, hatta şimdi böyle sosyologların da genelde böyle bir şeyi vardır. İşte sosyolojik merak diye böyle bir lafı vardır. Bazen hani merak etmemiz gereken şeyler için de bunu kullandığımız kullandığımız oluyor.
Evet, bu Afife'de çok var. Ay, bilahare konuş.
O biraz içten gelen bir şey sanırım.
Evet.
Yani bende de şöyle olmuştu. Üniversite konusunda herhalde bir e, seçim yapmam gerekmişti. Onun dışında sosyolojide çok nettim ama şunu düşünmüştüm. Hani yabancı dil mevzusuna geleceğim buradan da yavaş yavaş. Hani yabancı dil üniversitede formasyon olarak almadığımda öğrenemeyeceğimi düşünüyordum. Çünkü lisede çok iyi bir yabancı dil eğitimim yoktu. E, yabancı dille alırsam eğer eğitimimi de o dilde hem kendimi daha iyi ifade ederim işte hem yazılı şekilde hem e, konuşmada vesaire diye. Sonrasında Galatasaray oldu. Galatasaray'da Fransızca bir eğitim aldım. Hani sosyoloji için de güzel olduğu için bayağı iyi denk geldi aslında. E, Türkçe okumakla e, hani yabancı dilde okumak yine bence çok kişinin kendi disipliniyle alakalı. Yani hani o yabancı dili öğrenmek artık akademide veyahut da başka herhangi bir yerde çalıştığınızda çok önemli olduğu için yani Kişi kendisine göre karar vermeli gibi. Yani bana artık hani o konuda da böyle tek bir iyi varmış gibi gelmiyor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun mesela İngilizce okuyan bir insan olarak?
Ee, akademide devam etmek isteyen bir insanın özellikle yabancı dil bilmemesi söz konusu değil bence. Ama bunu sadece işte yabancı dille eğitim veren okullara gitmekle yapmıyor olabilirsiniz. Yani benim başka arkadaşlarım da var.
Evet.
Türk, Türkçe eğitim veren okulda okuyor ama bir şekilde halletmiş. O bir şekilde, o bir şekilde aralığı kolay değil. Bunu söyleyelim yani.
Hı hı.
Hazırlık okumadan o seviyeye gelmek kolay değil. Ama mümkün. Neden olmasın? Yine de yani akademi dediğimiz şey e, evrensel bir şey. Sonuçta akademide devam edecekseniz bu literatüre bir katkı yapmak istediğiniz anlamına geliyor ve literatür dediğimiz şey de evrensel bir şey. Yani sadece Türkiye'deki literatürden ibaret olamaz hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani ya da başka bir ülkeden. O yüzden gerekiyor yani, çünkü bu konuda çalışmak istediğiniz konuda kim ne demiş bunu öğrenmeniz lazım ki siz yeni bir şey söyleyebilin. E, bu bakımdan ben de çok elzem görüyorum.
Evet. Gülnihal sen ne düşünüyorsun? Senin e, yabancı dilde bir eğitimin yok ama İngilizcenin iyi olduğunu biliyorum. Dil öğrenmeyi sevdiğini biliyorum.
Şimdi onu, şimdi onu söyleyecektim. Aslında hangi bölümde okuduğumuzla da alakalı, hangi dili öğreneceğimiz. Mesela sen sosyolojiyle Fransızcanın çok iyi gittiğini söyledin. Daha kolay ulaşabildiğini kaynaklara, daha önemli olduğunu. Mesela hukukta aslında düşünüyorum biz tamamen Türk hukuku üzerine eğitim gördüğümüz için yabancı dillerin hepsi birazcık şey oluyor, hani alakasız, hani gereksiz oluyor. Biz de şu an yine işte kamu hukuku için işte Fransızca, özel hukuk için Almanca gibi böyle şeyler var ama bu dilde eğitim veren, yüzde yüz eğitim veren hele hiç yok hukuk.
Türk Dili Edebiyatı bölümünün yüzde otuzu İngilizce diye geçiyor.
Hı hı.
Bazen kırkı diyorlar ama yani nedir? Türk dili ve Türk edebiyatı üzerine tüm dersler tabii ki Türkçe olması gerektiği gibi. Zaten siz tutup da divan edebiyatı İngilizce alabilirsiniz ama anlamsız olur.
Nihal, hem İstanbul'da işte hem de Ankara'da bir sürü güzel hukuk fakültesi var. Niye İstanbul Hukuk?
Güzel soru. <laughs> İstanbul, birincisi İstanbul'da. İkincisi İstanbul Üniversitesi'nin çok geniş bir profesör, yani öğretim e, görevlisi eleman kadrosu var. Her dersimize neredeyse profesörler giriyor. Yani e, işte onun haricinde doçentler giriyor diyeyim. Hep asistanlarıyla birlikte girerler. E, bu açıdan yani özellikle eğitim kalitesi çok yüksek olduğu için tercih ettim. Her hocamızın neredeyse kendi kitabı var. Yani dersleri kitapları olan hocalardan, işin ehli olan hocalardan direkt alıyoruz. Bu yüzden yani seçerken insanların da çok dikkat etmesi gereken şey bence ne kadar e, işte profesörü var bölümün, ne kadar yetkin hocalar var. Bunlara bakmaları lazım.
Çünkü üniversite ne kadar iyi olursa olsun eğer iyi bir eğitim alamayacaksanız yani neden dört yılınızı harcayasınız? Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi çok çeşitli insanların bir araya geldiği bir ortam. Yani hangi e, kafadan insan arıyorsanız onları direkt bulabileceğiniz bir ortam. Bu açıdan da daha rahat olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir zaman işte ötekileştirme, yalnız kalma durumu yaşamıyorsunuz. Mutlaka kendiniz gibi insanları buluyorsunuz. Ama bunun dezavantajı da her yıl bin kişi almasıyla geliyor. <laughs> Bizim sınıfımız üç yüz kişilik. Tek çift olarak ayrılıyoruz. üç yüz, üç yüz. İkinci öğretimde üç yüz. Ee, bu da hocalarla iletişimimizi azaltıyor.
Hmm.
Hatta hocalarımız zaten hep mikrofonlar takarlar. <laughs> Dersler hoparlörlerden verilir. Amfiler bin kişiliktir, üç yüz kişiliktir. Yani böyle sorunlarımız da var. Ama dediğim gibi bence artısı eksisinden fazla bu konuda.
Evet, yine birazcık kişisel tercihe de bağlı. Kocaman bir bahçeniz de var aynı zamanda yani. Bizim okulla karşılaştırıyorum hemen kafamda mesela. Tam tersi yani bizim yirmi beş kişilik sınıflarımız. Hocalarla hep birebir iletişim. Yani zaten Galatasaray'ı tercih edenlerde birazcık o oluyor yani. Hani o butik üniversite arayışı. Zaten biraz frankofonluk da öyle bir şey. İşte Fransızca öğrenenlere ve hani Fransızca bir formasyon alanlara frankofon deniliyor. Ee, o da biraz öyle bir şey. Ee, yani ben gerçekten Galatasaray'ın en çok bu olayını seviyorum. Hem okulda öğrenci sayısı az, herkes birbirini tanıyor. Herkes, o çeşitlilik bizde de var. Ee, ve o çeşitlilik içerisinde bir kutuplaşma yok. Bunu çok seviyorum yani. Herkes hem hazırlık sınıfında zaten farklı bölümlerden arkadaşlarla bir aradayız. Ee, o anlamda işte kulüplere hazırlık sınıfında giriliyor vesaire. Bölüme geçtiğimde düşünüyorum mesela hocalarla, gerçi bölümün çoğu kısmını online geçirdiğimiz için hani e, online derslerde çok fazla hocalarla birebir iletişim yine çok söz konusu olmadı ama yarım dönemlik kısmı düşünüyorum. Yani hocalara istediğimizi sorabiliyoruz, kitap tavsiyeleri alabiliyoruz vesaire. O anlamda çok avantajlı ve şu an aklıma gelen avantaj da Erasmus mesela.
Hı hı.
Yani Erasmus konusunda, yani yurt dışı programları konusunda çok çok avantajlı az kişinin olması. Bu da belki hani e, tercih döneminde not edilmesi gereken bir şey olabilir.
Evet.
Ve bence en önemlisi de Fransızca gibi geliyor. Yani hani İngilizcesi çok iyi olan birisi, yabancı dil, yani arkadaşlarımı düşünüyorum hazırlıkta mesela. Çoğu kişinin İngilizcesi çok iyi oluyordu. Ve hani e, özellikle de işte iktisat, işletme gibi bölümlerde Galatasaray'ı tercih ediyor. Çünkü hani Fransızca öğrenerek belki işte ne bileyim ileride Fransa'ya gitme odaklı bir kariyer planı kuruyor vesaire. Veyahut da Türkiye'de de daha avantajlı olabilir gibi gibi.
Ya da Fra...
Sana bir soru sorabilir miyim? Bilir miyim?
Hı hı.
Peki Fransızcayı sıfırdan öğrenmek. Yani bilmiyorum, bir dili şu an sıfırdan öğrenmek bana biraz korkutucu geliyor.
Evet.
Senin için nasıldı? Yani
Şöyle, benim dil öğrenme tecrübem sadece...
Yarasına bak şu an.
<laughs> Aynen.
Biraz dil öğrenme sürecim çetrefilli geçiyor. Zaten hazırlığı da iki sene okudum hazır şeyde Galatasaray'da. Ee, sadece İngilizce öğrenme tecrübem vardı yani hepimizin olduğu gibi. Bir de lisede işte İmam Hatip'te okuduğum için Arapça öğrenme tecrübem vardı. Onların çok katkısı oldu diye düşünüyorum. Biraz kendi tembelliğimden hazırlıkta kaldım ama yani bence ne kadar zor da olsa gramer açısından vesaire de çok böyle bir farklılık yok. Yani hani eğer başka bir dili öğrenmeyi tecrübe ettiyseniz Fransızcayı da öğrenebiliyorsunuz gibi geliyor bana. Bir de dili öğretme mantığı da Galatasaray'ın güzel. Hazırlık sınıf yani o Fransızların dil öğretme mantığı da farklı birazcık.
Hmm.
O da bence daha kolay öğret- öğrenilmesine vesile oluyor yani. Sen ne düşünüyorsun bu dil öğrenme olayları hakkında? Bir de çünkü edebiyat okuyorsun ve İngilizce okuyorsun yani.
Evet, bunu açıklamıştım bir önceki <laughs> soruda. <laughs> Edebiyat İngilizce okumuyorum ama doğru, haklısın.
Evet.
Yani mesela sen e, bizim okulun, kendi okulun için işte Fransızca öğretmeleri güzel falan deyince şaşır, içimden dedim ki ne güzel. Çünkü bizim okulda e, hazırlık eğitiminden çok memnun değilizdir genelimiz.
Hı. Hmm.
Ama yine de tabii ki de zorunda olduğumuz için, özellikle de sosyal bilim okuyorsanız zaten yani eliniz ayağınız yazma okuma olduğu için mecbursunuz yani geliştirmekte.
Evet.
Ama e, hazırlık eğitimi bizim okulda orta diyebilirim. Popülasyon anlamında ikinizin ortasında bir yerde olduğumu şimdi gibi söyleyebilirim.
<laughs>
Yani ne bu kadar tenha ne bu kadar deli bir nüfus var. E, herkes herkesi tanımıyor. Ama e, şeyin dediği gibi, yani Gülnihal dediği gibi, yani ben de girerken bu arada ben buradan böyle ufak bir tavsiye olsun. Girerken yani e, kim var kulüp olarak, hangi kulüp ne yapar, işte Erasmus'a genelde nerelere gidiyorlar falan az çok araştırmıştım yani.
Hmm.
Hatta takip de ediyordum böyle işte bazı toplulukları, kulüp, kulüpleri işte görüyorum ne etkinlikler yapıyorlar, imreniyorum, ben de şuraya giderim falan diyorum yani, diyordum gitmeden önce. Bu bayağı bir avantaj.
Önemli bir ayrıntı, İstanbul hukukta devam zorunluluğu yok. Çoğu hukukta olduğu gibi.
Hmm.
Mesela bu böyle oyun değiştiren bir şey oluyor.
Doğru. Hmm.
Çünkü sınav dönemlerinde evet böyle bir buçuk iki aylık süreçler oluyor. Uzun uzun çalışmak gerekiyor ama yani hiçbir derse devam zorunluluğu olmadığı için aslında saatlerinizi kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz diyebilirim. Hatta diğer hocaların derslerine girebiliyorsunuz. İşte tek çift ikinci öğretim, hani hepsi şey.
Hmm.
Bu açılardan daha esnek. Genelde hukuk fakülteleri hep böyle.
Kalabalık olmasının da bir getirisi. Yani hani ben derse gitmediğimde hoca beni fark ediyor ve hani derse gelmem aslında önemli. Hani o dersten alacağım verimi vesaire etkiliyor ama aynen.
Ya evet, benim için de bu önemli. Yani sen dedin ya üç yüz kişiyiz. Ben düşünemiyorum yani. Ben online eğitimden önce yani bütün derslere giderim ama bunu kim yani bizde de her hoca e, yoklama almaz yani. Hocadan hocaya değil. Bizde çok hocadan hocaya giderim En öne otururum, o derse katılırım.
Ama yoklama almasa da gidiyor Ayşe.
Yani arkamda elli kişi de olsa fark etmez, on kişi de olsa fark etmez. Böyle bir öğrenciydim bir <laughs> zamanlar. Ee, ama bence hala fiziksel eğitime döndüğümüzde aynı şekilde devam edeceğimi düşünüyorum.
Evet.
Buradan bir temenni.
Aynen.
Ee, bu çok önemli yani. Ben mesela üç yüz kişilik bir sınıfta nasıl yaparım? Yani aklıma bir şey geliyor ve onu söylemi- söyleyemiyorum yani ya da işte mesela mesela.
Aslında söyle söyleyebiliyorsun.
Hmm.
Ama tabii biraz daha farklı. Sonuçta orada işte üç yüz kişi seni izliyor.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs> Ve her zaman dersler tabii üç yüz kişi de olmuyor. Yani giden sayısı da değişiyor. Yani yüz iki yüz kişi <laughs> aynen oluyor.
yüz elli.
Arkadaş edinmek nasıl oluyor mesela üç yüz kişide, onu ben tasavvur edemiyorum şu an.
Senin de en çok merak ettiğin noktanın bu olması şaşırtmadı.
<laughs> Aynen. Hani nasıl tanışıyorsunuz insanlarla?
Nasıl, nasıl gözlemliyorsunuz? üç yüz kişi var.
İlk oryantasyonda başlıyorsunuz. Bizim okulda herkesin birbirine sorduğu ilk şey şudur. Tek misin, çift misin? Çünkü bu onları bir daha görüp görmeyeceğinizi belirliyor.
Ha. Hayati bir soru.
<laughs> Aynen. Mesela biriyle tanışıyorsunuz, çok iyi arkadaşlık kuruyorsunuz. Sonra o diyor ki ben çiftim. Ve sen diyorsun ki üzgünüm, seninle bir daha görüşeceğim.
Aa.
<laughs> Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Kızlar, yani benim bölümümde iş imkanları çok. Az çok belli ne yapacağımız. Şimdi sosyoloji ve edebiyat gibi bölümlerde ne yapıyorsunuz? Nasıl işler bulunuyor?
Yani bence işte burada üniversite seçimi biraz önemli.
Hı.
Yani tabii ki hani kişi kendi e, taleplerine göre, seçimlerine göre üniversite seçsin diyoruz ama tabii ki de Türkiye'de bir hani üniversitenin marka değeri diye bir şey de var. Hani işte Boğaziçi'nin, Galatasaray'ın, İstanbul'un veyahut da işte bazı Koç, Sabancı gibi özel üniversitelerin bir marka değeri olmuş oluyor e, seçim yaparken.
Hı hı.
Genelde sosyal, yani işte edebiyat, tarih, sosyoloji gibi bölümler okuduğunda önünde hani iki yol oluyor. Akademi ya da işte iş hayatı, kurumsal, ama hani kurumsalda da bir sürü seçenek var. Gazeteci de olabilirsin yani, işte editör de olabilirsin vesaire gibi. Ee, ben yedi sekiz aydır çalışıyorum online dönemden ötürü. Ee, birazcık ama çalışmamın şunda da etkisi var. Yani bir tek okulun etkisi var demiyorum. Çünkü e, üniversiteye başladığımdan beri aslında çok fazla S T K'da gönüllü çalışmalarda bulundum. Şu anda zaten gönüllü çalışmalar yapmak çok önemli. E, bütün kurumsal firmalar da buna çok önem veriyor. Akademide de artık aslında buna birazcık önem veriliyor. Ee, ve aslında şu anda çalıştığım yerde de birazcık o şekilde bulmuş oldum. Onlar da beni hani önceki tecrübelerime göre değerlendirmiş oldular. Ama düşünüyorum, hiç onları yapmasam bir tek sosyoloji formasyonuyla bu işe girebilir miydim? Çok emin olamıyorum açıkçası. Yani birazcık kendinizi geliştirmeniz, farklı yerlerden beslemeniz önemliymiş gibi geliyor bana.
Hı hı.
Sosyoloji gibi bölüm, bir bölüm okuyorsanız. Yani bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ben de katılıyorum. Yani dediğin gibi Boğaziçi'lisin. Evet, Boğaziçi'li olduğun için bir marka değerin var kişi olarak.
Var, evet.
Yani ben de şu anda yeni staja başladım ve staj yaptığım yerde benim gibi çok fazla Boğaziçi'li var. Ama bu demek değil ki yani Boğaziçi'liysen kapılar açılıyor. Çünkü artık biz de her yıl binlerce mezun veriyoruz ve hakikaten ben gittiğim, gittiğim her yerde Boğaziçi'lilerle karşılaşıyorum artık.
E, o yüzden Afife'nin dediği gibi üzerine ne koydun? Ya ben de işte C V'mi hazırlıyordum ve hani şunu fark ettim. Yani bir öğrenci C V'sinde ne olabilir ki? Yani daha mezun bile olmamış.
Evet.
Hani iş, iş deneyimim şu kadarsa e, gönüllülük deneyimim şu kadar. Yani o bence biraz da bizi e, taşıyan, belki de yani önümüzü açan, aça, açıyorsa odur yani açan şey.
Evet.
Dediğin gibi şeyle de alakalı. Buna Bunun adına tevekkül mü diyelim, rahatlık mı diyelim bilmiyorum ama ben de hiçbir zaman böyle ay ne ekmek yerim, ay ne hani ne yaparım, nasıl para kazanırım.
Evet. Ya rızık endişesi, aynen. Aynen.
Tabii ki bu önemli. Ama hani şey gibi geldi bana biraz, ya yaparım ya bir şey, hani bakalım, hani dört sene varsa dört sene sonra düşünürüz onu gibi bir e, kafayla olduğu için ben de. Ben hani zaten edebiyatçıysa, edebiyatçıysanız bir kere hani konuşmayı, okumayı, yazmayı, iletişimi biliyorsunuz.
Hmm.
Ve hiç olmadı oradan devam edebilirsiniz. Yani e, oralarda tecrübe kazanıp sonra belki istediğiniz daha spesifik bir şey varsa ona yönelebilirsiniz. Ama senin de dediğin gibi yani işte medyada çalışan çok fazla var. E, metin yazarlığı yapan e, çok fazla mezunumuz var. Akademi zaten bu şekilde yani bizde de yapılıyor bir şeyler gibi yani.
Evet. <laughs> Ya üniversite tercihi, üniversite seçimi çok önemli ama bir şeyler de yapmak mutlaka lazım.
Evet evet kesinlikle. Sen, sen tamam sen Galatasaray'dan mezunsun, Boğaziçi'nden mezunsun ama e, on, o da mezun.
Evet.
Sen ne yaptın daha fazla? İşte hukuk gibi ya da öğretmenlik gibi bölümlerden mezun değilseniz zaten okuduğunuz bölümle hiçbir alakası olmuyor yaptığınız şeylerin. Bu noktada okurken o dört yıllık beş yıllık dönemde zevk almaya bakmak bence, zevk alırken tabii kendinizi donatmak da önemli.
Evet. Hatta bence öyle bölümlerde bile yani artık işte bir avukat ya da bir doktorun ya da bir mühendisin bir sürü farklı işte çalıştığını görüyoruz.
Evet.
Yani gerçekten yaşadığımız çağ öyle bir şey dönüştü.
Evet.
Tek bir iş koluyla kimse, işte bu multitasking diyorlar ya, aslında o. Yani birçok farklı işten anlaman gerekiyor. E, neticesinde de bu da senin üniversitede kendini ne kadar iyi tanıdığına e, bakıyor aslında. Yani kendini iyi tanıyorsun. Yani aslında işte kendini tanıyıp üniversite bölümü seçtin zannediyorsun ama hayır, yani tam o sırada yeni başlıyor ve işte kendi zevklerine göre bir yol çiziyorsun ve aslında ze- keyif aldığın şeyde daha da faydalı oluyorsun.
Hı hı.
Yani bunu hepimiz tecrübe ediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ee, peki son olarak birkaç tavsiye vermek istersek Gülnihal neler dersin?
Sizi heyecanlandıran bir bölüm seçin mutlaka.
Evet.
İlginizi çeksin, hoşunuza gitsin ve öğrenmekten asla sıkılmayacağınız ve belki de sizi birazcık e, meydan okuyan, size meydan okuyan bir bölüm seçmeye çalışın ki sizi asla sıkmasın.
Ayşe.
Ben de bunlara katılıyorum ve duygularla, yani duyguları yabana atmamak lazım. Ve mutlaka o okuldan ve o bölümden okuyan birileriyle mutlaka görüşün. Yani çünkü orada onlar yaşıyorlar ve günlük hayatları nasıl geçiyor? Bu soru özellikle bence önemli.
Hepimiz bölümlerimizi oldukça keyifli bir şekilde okuyoruz belli ki. Elhamdülillah. Ya ben de şunu tavsiye edebilirim herhalde. Belki bu e, gidecekleri okuldaki, çünkü her okulun sosyal bilimlerde özellikle ekolü değişebiliyor.
Hı hı.
Derslere bakabilirler. Birkaç farklı, hani belki ilgilerini çeken farklı dersler olabilir. Mutlaka o bölümden birileriyle görüşmek lazım bence. Çok çok önemli. Bir de bence hayal kurmak çok önemli. Yani orada kendini, yani bence bu insanın e, annesine, babasına veya işte akrabalarına bölümünden bahsederken de çok önemli oluyor. Eğer sen kendini ikna olursa insanlar da ha tamam bu gideceği yerde mutlu diyor ve e, onlar da ikna oluyorlar gibi geliyor. Böyle. Yani herkese kolaylıklar diliyoruz. İnşallah e, tercih dönemi çok güzel geçer. Hepiniz için. Bir Konuşsak'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Beğeni basmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda <laughs> görüşmek üzere.
Aynen.